Merhaba arkadaşlar, hepiniz Sıfırdan Warrior serisinin 12. bölümüne hoş geldiniz. 12. bölüme akşam JR'si ile başlayacağız. Yaklaşık 40 saniyemiz var. JR'miz bittikten sonra CZ Chat görevlerine devam edeceğiz. Sonrasında Eslant Falcon görevimiz var. Onu da bitirip Brahman görevine oturacağız. Daha sonrasında Doom Soldier görevini de tamamlayıp CZ Chat görevlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videonun sonunda, yani bölümün sonunda ikinci JR'mize girip ikinci JR'mizi de kazanmaya çalışacağız ve bölümün sonuna gelmiş olacağız. Böyle bir intro vereyim arkadaşlar 12. bölümle alakalı. Yavaştan JR'mize geçelim. İnşallah güzel bir parti denk gelir. Biz de elimizden geleni yaparız ve kazanmaya çalışırız diyeceğim. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Üzerime pot almamışım. 2-3 bölüm önce de bahsetmiştim. Bazen gerçekten oyun oynarken beynim ve gözlerim sulanabiliyor ve bunu atlamışım. Ama sağ olsun arkadaşlar, para karşılığında da olsa onlardan potları aldım. Evet, JR'ye girdik. Partimiz şu an için iyi gibi duruyor. 4 okçumuz, 1 warrior ben, 1 mage ve 2 priest'imiz var. Bakalım 3. odaya da geçip Deva'ya ulaşabilecek miyiz? Ulaşırsak kesebilecek miyiz? O da var. Henüz ikinci odadayız. Karşımızdaki rakibimiz gayet güçlü bir parti olacak ki ikinci odayı bitiremeden onlar bitirip oyunu kazandılar. İki tane bilek gemimizi aldık. Şimdi yavaştan CZ Chat görevlerine geçeceğim. Daha önce de CZ Chat görevlerinden bahsetmiştim arkadaşlar. İşte bahsettiğim Monster Stone alanı bu ve en sondaki mobları kesmemiz lazım her bölümde. Ben de onları kesip görevimi verip başka bir görevi alacağım. Bu görevde taş görevi olacak. Taşa tıklayıp onaylayıp oradan düşen boss'u keseceğiz ve CZ'ye tekrar geçiş yapacağız. Daha sonra EMC'de bulunan özel moblardan 50+1 şeklinde keserek o görevi de tamamlayacağız. Ve daha sonra tekrar yine CZ'ye gideceğiz arkadaşlar. Bu şekilde CZ Chat görevlerini ilerletmeyi düşünüyorum. Zor oluyor mu? Evet, zor oluyor arkadaşlar. Yaklaşık daha önceki videomda da bahsettiğim gibi 50-55 dakika arasında 3 görev yapmam sürüyor. Pot masrafı, zaman masrafı açısından benim için sıkıntı ama bir yola girdik ve asla ve asla bu yoldan vazgeçmeyeceğiz. Çarımızı elit bir hale getirene kadar görev olsun, JR olsun, BDV olsun, Kaos olsun, upgrade olsun, X kasma görevleri olsun, ne varsa hepsini yapacağız ve en sonunda çarımızı 83 Elite Warrior haline getireceğiz. Bu arada Sıfırdan Warrior serisinin 12. bölümü ile bizi ilk defa izleyecek olan dostlarımdan ricam serinin tüm videolarını izlemeleri, kanala abone olmaları ve isterlerse beğeni ya da yorum bırakmaları olacaktır. Bitmeyen CZ Chat görevlerine devam ediyoruz şu an. Yine hala bitmedi. 3 odadaki bossları kesip ilerlemeye çalışıyoruz. Fakat bitecek gibi de durmuyor arkadaşlar. Bittikten sonra hemen Eslant'a geçeceğiz.
Esland'da da görevlerimiz var. Evet, ilk Falcon göreviyle başladık. Falcon görevimizi yerine getirdik, bitirdik. İkinci görevimizi aldık. İkinci görevimize devam ediyoruz. Şu an altar çok kalabalık olduğu için X kasan arkadaşlarımız illaki var ya da görevi yapan arkadaşlarımız illaki var. Biz de onlarla denk geldik. Sağ olsunlar partiyi oluşturduk ve görevlerimizi yapmak için hep birlikte hareket ettik. Falcon görevinden sonra Brahman görevimiz var bitirmemiz gereken. Onun dışında bir de Doom Soldier görevimiz var. Brahman görevine geçerken şunu da belirteyim. Normalde Esland'da slotlara baktığımızda doluluk oranı en yüksek olan Paramount slotları var. Bu taksilerin mevcut olduğu slotlar. Normalde Brahmanlar boştu fakat bizim şansımıza görev yaptığımız gün Brahman slotu doluymuş. Ben de istemeden de olsa KS atarak sadece ama sadece görev yapma amaçlı o partide bulundum. Yani aynı partide bulundum. Normalde KS sevdiğim bir olay değildir. Bana yapılmasını da sevmem, başkası yapmayı da sevmem. Lakin görev amaçlı KS atmış bulunduk. Arkadaşlar Geniye'ydi. Yaklaşık bir 15-20 dakika içerisinde iki görevimizi bitirdik. Görevleri bitirdikten sonra Doom Soldier'a geçmemiz lazım. Doom Soldier görevi de bildiğiniz üzere Doom Soldier'lar bu oyunda en sevilmeyen moblar arasında yer alır. Defans yönleriyle. Normalde iki görevim vardı fakat arkadaşları daha önce yaptığı için ben tek görevimi yaptım ve Doom Soldier görevimizi de bitirmiş olduk. JR'ye az bir süre kala yine kaldığım yerden CZ Chat görevlerine devam ettim. Normalde EMC'de gerçekleştiriyorduk 50+1 kesme görevini. Birkaç tane görev Esland'da mevcut. Onlara başladım. Gerçekten kolay bir iş değil. JR'de az kaldığı için hızlı kesmeye çalıştım. Büyük ihtimal hepsini bitirip JR'ye giriş yapacağım.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Evet, JR'ye yetişmek için hızlıca kestim ve JR'mize girdik.
JR partimizde eşit bir dağılım olmuş. Bütün joblardan ikişer kişi mevcut. Yalnız genellikle sizin de JR'de başınıza gelmiştir. JR içerisinde kavga çok oluyor arkadaşlar. Özellikle chat bölümünden kavga çok oluyor. Çok olduğu zaman da bunun yansıması partiye olumsuz şekilde geçiyor. Bizim partimizde sıkıntı var gibi şu an. Aslında dağılımımız çok güzel ama biraz kişisel sıkıntılar mevcut gibi. Bakalım JR'yi kazanabilecek miyiz? Ben çok umutlu değilim çünkü yaklaşık 1,5 dakika geçti ve anca artı alabildim. AC alabildim. Elimizden geleni yapacağız tabii ki. Kimse JR'yi kaybetmek için girmiyor. Biz de kaybetmek için girmedik. Çalışacağız. Evet, yorumlarda da bahsedilmişti. JR konusunda sıkıntılar var. Hani level düşük niye giriyorsun vesaire. O konuda şunu söyleyeyim. Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum JR konusunda. Yavaştan çarımızın leveli de arttığı için daha da etkili oynamaya başladık. Öyle söyleyeyim. Nasıl bir sistem getirilebilir? Benim kafamda her zaman şöyle bir şey vardı. Bunu yorumlarda da belirtmiştim. Videoda da belirtmek isterim. Baktığınızda JR'ler 3 bölüme ayrılabilir. Yani nasıl olacak derseniz 70-75 arası bir kategori olur. İkinci kategori ise işte 76-80 arası olur. 81 ve 83 arası ise üçüncü kategori olur. Bu şekilde ayarlanabilirse belki biraz daha mantıklı olabilir gibi geliyor. Fakat bununla alakalı pek eyleme geçileceğini düşünmüyorum. Daha çok nerede işimize yarayan şey varsa onu engellemeye çalışıyorlar. Yani bakalım JR'yi kazanabilecek miyiz? Dediğim gibi elimizden geleni yapıyoruz.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Bu arada partimizin atağı da çok kuvvetli değil. Eğer karşımızda gerçekten kuvvetli bir rakip varsa biz Deva'ya ulaşamadan, yani 3. odayı bitiremeden onlar kazanacaktır. Şu an için bir tane Green Gem'imiz var.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Ve tahmin ettiğimiz gibi kaybettik arkadaşlar. Bir Green Gem, bir Black Gem kazandık. Kısa günün karı diyelim buna. 850 Green desek, 950 Black desek 1.8M kazanmış olduk.
Esland'da dolaşırken dikkatimi çeken bir durum oldu. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltebilirsiniz. Benim bildiğim kadarıyla geniye açıkken çar oturup kalkmaz. Yani benim zamanımda böyleydi. Eğer herhangi bir editleme gelmediyse şu an olmaması lazım. Dikkat ettiyseniz Mage sürekli oturup kalkıyor. Bu benim dikkatimi çekti. Tabi bu esnada da ben herhangi bir farm slotu arıyordum. Esland'da kesebileceğim kolay mobları arıyordum. Dikkatimi çekince yanına geldim. Biraz inceledim. Sanırım arkadaş makro ama dediğim gibi yanlışım varsa düzeltin. Sonuçta kimsenin emeğine, ekmeğine taş koymak istemeyiz. Eğer makro varsa bu tür durumlarda bizim hoşumuza, daha doğrusu benim hoşuma giden bir durum değil. O yüzden yorumu size bırakıyorum.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking
Gün geçtikçe serimizle alakalı olumlu durumlar artış gösteriyor arkadaşlar. Bunun en basit örneği şu an izlediğiniz Expansion ve Aciton Bam Bam nickli arkadaşların serimiz için destek amaçlı bize 31 adet çitin vermesi oldu. Bu çitinleri elbette ki basacağız. Baktığınızda değer olarak düşük değerli itemler ama bunun benim için hiçbir önemi yok. Düşünüp incelikte bulunarak bu hareketleri yapmaları benim çok hoşuma gitti. Kendilerine çok teşekkür ediyorum bu video aracılığı ile. Bakalım masraf yapacağız. Bus, ezik bus alacağız. Masraf yapmış olacağız. Masrafımızı karşılayabilecek mi? 31 tane çitinden ne kadar artı 7 geçirebileceğiz? Hep beraber izleyip görelim.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bonnet. Don't try study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Yavaştan 12. bölümün sonuna geliyoruz arkadaşlar. Verdiğiniz destek ve gösterdiğiniz ilgiden dolayı gerçekten teşekkür ederim. Kanalımız hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Ben de bu konuda inanın elimden gelen her şeyi fazlasıyla yapmaya çalışıyorum. Oyun oynama, video editleme vesaire vesaire gibi eksiklerimiz oluyor. Sizden ricam bu eksiklerimizi zaman içinde kapatacağım için bunları mazur görmeniz. Upgrade sonucunda bir price chitin kolluk, 2 de mage kafalık chitin artı 7 yaptık arkadaşlar. Bunun yanında üzerimde olan FP'leri de, Warrior FP'leri de bastım ve iki tanesi artı 7 oldu. Kar zarara bakarsak az bir şey zarardayız ama bizim için değişik bir etkinlik oldu. Arkadaşlarıma tekrardan teşekkür ediyorum. Sıfırdan Warrior serisinin 13. bölümünde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.